yüz otuz bin metrekarelik kentsel dönüşüm. Bu alandaki konutlarımızın tamamı hak sahiplerine ait konutlar ve bugün anahtar teslimi yapacağımız seksen daireden oluşan beşinci blokla birlikte birinci etabı tamamlamış oluyoruz. Akabinde dört bloktan oluşan yüz elli iki dairemizin temel atmasıyla birlikte de ikinci etaba da Bismillah diyoruz. sekiz kilometrelik bir yoldan bahsediyoruz. otuz metrelik bir genişlikten bahsediyoruz. Sadece hacılarımızın değil, Erciyes'imizin büyük projemizin önemli hatlarından birisi. Amatör camianın ve futbol camiasının dikkatini çeken bir stattı burası. Her aşaması adım adım takip edildi. on beş Temmuz Şehitler Parkımız, hacılarımızın sosyal, kültürel yaşam alanını renklendirecek bir alan. otuz bin metrekarelik bir park alanı değil, bir sosyal yaşam alanı olduğunu da özellikle altını çizmek istiyorum. Millet Bahçesi yaklaşık üç yıldır üzerinde çalıştığımız önemli bir projemizdi. Burada yetmiş bin metrekarelik bir alan var. Güzel ilçemizde Büyükşehirimizin işbirliğiyle Örendere kanalının tamamlanan işlerinden sonra bugün itibariyle asfalt serim çalışmamız Büyükşehirimiz tarafından başlamış durumda. Yaklaşık bin metrekarelik bir alan ama bin üç yüz metrekarelik bir kapalı alandan bahsediyoruz. Burada son derece modern, son derece konforlu çalışma alanları, gerek toplu çalışma, gerek bireysel çalışma, ders alabilecekleri dersliklerin olduğu bir kütüphane. Hacılarımızla Melikgazi arasında önemli bir aks olan bağlantı yolumuz. beş kilometrelik bir hattan bahsediyoruz. yirmi metrelik bir yoldan bahsediyoruz. Son derece modern donatılarla güçlendirilmiş bir yoldan bahsediyoruz. Alanımız yaklaşık bin beş yüz metrekarelik bir alanda, kapalı alan bin metrekare. Adeta bir hastane gibi ilçemize hizmet verecek. Çocuklarımız için, yavrularımız için kültür merkezimiz içerisinde çocuk kütüphanesinin tüm işlerini bitirmiş bulunmaktayız. Güzelliği bütün hacılarımız biliyor ama bütün Kayseri'mize de, bütün Türkiye'mize de tanıtmak için de bir çalışma içerisindeyiz.
kırk dört aracımıza ilaveten iki araç daha hizmet filomuza katmış bulunmaktayız. Bu tür çalışmalar daha önceden planlanan, yaz gelmeden önce özellikle hazırlandığı, raporlandığı ve ona göre yol çalışmalarının yapıldığı bir süreci yaşadık. Altyapı çalışmaları bitince hemen üst yapıyı hızlıca yapacağız demiştik. sekiz milyon metrekarelik alanda yaptığımız bir revizyon çalışması, insanların konforlu bir yapılaşmaya ulaşması, birçok noktada da bu imar çalışmasıyla ilçenin nefes alması, daha planlı bir hale gelmesi de sağlandı diyebilirim. İtfaiye müfrezesinin de ilçemizde oluşacak yangınlara daha seri, daha çabuk müdahale edebilmesi açısından seçim projelerimiz içerisinde bulunan bir projeyi de Büyükşehirimizin desteğiyle gerçekleştirmiş olduk. Tespit ettiğimiz yaşlılarımıza evlerinde gerek evlerinin genel temizliği gerekse kişisel temizliklerle ilgili belediyemizden kurduğumuz ekipler tarafından her türlü destek verilmekte. Ağaçlandırmaya katkımız her dönem devam ediyor. İlçe olarak ağaçlandırmaya dün olduğu gibi bugün de katkı veriyoruz. Tarımsal Kalkınma Kooperatifimiz devletimizle olan tüm işbirliğini yine Kalkınma Ajansı'yla, ilgili kuruluşlarla, Avrupa Birliği projeleriyle de inşallah ilçemizde en üst seviyede uygulamak istiyoruz. Bütün ülkemizde e, Geleceğe Nefes kampanyasında seksen üç milyon fidanı toprakla buluşturuyoruz. Bu alanda ileride oluşturacağımız bal ormanına da bir nevi hazırlık yapıyoruz.